Kırklareli. Kırklareli de dört ay çalıştım vardı bize de.
Sen çalıştın mı burada?
Ha, bizim köylerde.
Ne zaman ya? İçinde.
Vize, vize, vize de bir ilçe var. Vize.
Ha, vize mi?
Vize, vize.
İze.
Pasaport alırken vize yapıyorsun ya vize.
He, vize.
O.
Evli miydin, bekar mı?
seksen sekizde. Evliyken inşaatta mı çalışıyorlar?
Ha, inşaatta mı çalıştın dedin ki?
İnşaatta çalışıyor.
Ha. Niye inşaatta çalışanlar evli değil mi?
İnşaat. İnşaat mi? üç bin üç yüz metre.
Türkiye Polis Radyosu uyarıyor.
Polis radyosu mu?
Ben ne bileyim ya abi. Bana soru sorma. Teknik olarak bana soru sorma.
Bilinçsiz ilaç kullanımı
Tamam.
Geldik mi de.
toplumsal olarak yaptığımız en büyük hatalardan biri. Baş ağrısı, öksürük ve ateşlenme gibi basit
Gelmedik mi?
İki buçuk kilometre var.
rahatsızlıklarda bile doktora başvurmadan ve teşhis konulmadan kullanılan ilaçlar sağlığımızı
Öndekiler niye yavaş gidiyor ben anlamıyorum.
Bilmiyorum ki.
olumsuz yönde etkiliyor. İster kimyasal olsun, ister bitkisel olsun, doğru tanı konulmadan vücuda alınmış ilaçlar sağlığınız açısından daha ciddi yan etkiler gösterebilmektedir.
Lezzet sofrası. Öz Konyalı lezzet.
Doktorlar hastalarına ilaç verirken sağlayacağı yarar kadar uzun vadede kişinin sağlığını ne şekilde etkileyeceğini de hesaplayarak reçete yazmaktadırlar.
E, lezzet.
Vitaminler, zayıflama ilaçları, antibiyotik gibi ilaçları doktor kontrolünde alın. Sağlıklı olayım derken sağlığınızdan olmayın.
Aa.
iki yüz metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Abi şimdi şöyle bir şey yapsak. Olmaz.
Niye kapattın?
Dur bir dikkatim dağılır. Evet, döner kavşağa giriyoruz. Işıklar var mı? İkinci çıkış.
Ha bura.
dört yüz metre sonra döner kavşaktan üçüncü çıkışa girin.
Açayım mı?
Hiç açmaz abi. Az kaldı ya.
Canlı yayın var ya onun için.
Aydın'dan Serkan Esinti'den de doğru cevabı aldık. Tebrikler. Yozgat'tan Mahmut ve Müjgan Yıldızoğlu'ndan da doğru cevap geliyor. Trabzon'dan merhabalar. Ben Hediye diyor.
Sağ bak sağ. Ha, Mardin.
Balkonda çay içerek sizi dinliyorum.
Serbest serbest.
Ee, dizimiz görevimiz tehlike mi emin değilim demiş. Maalesef yanlış oldu. Ee, sıradaki şarkıyı da Giresunlular için istiyorum demiş. Gönderelim efendim. Aydın Kuşadası'ndan Fatma Hanım da müzikleriniz eşliğinde işlerimi bitirdim. Çok teşekkürler diyor. Ne demek efendim? Seda ve Selma kardeşler de bizi dinliyorlarmış. Sizlere de selamlar olsun. Mustafa Bey de şimdi ailemle birlikte Uşak Sivas, e, Sivas'tan e, Denizli Çivril Karalar Köyü'ne gidiyoruz. Sıradaki şarkıyı kızlarım Ceyhan ve İsmihan ve de eşim Selda'ya hediye ediyorum demiş. Gönderelim efendim.
sekiz yüz metre.
Görev başında olan tüm emniyet ve güvenlik personeline, meslektaşlarıma selam, selamlar, sağlıcakla kalın diyor Özgür Barış Çıkan.
sekiz yüz metre.
Bizden de size selamlar olsun. Bir diğer doğru cevap da İzmir Bornova'dan Firdevs Uslu'dan geldi.
iki yüz metre sonra döner kavşaktan üçüncü çıkışa girin.
Kayseri'den Muğla'ya balayı için yola çıktık. Bize bir şarkı armağan ederseniz yolculuğumuza renk katmış olursunuz diyor Şerife ve Mustafa Acar çifti efendim.
altı yüz metre.
Biz de doğru tahmin etmişler. Allah bir ömür boyu mutluluklar versin sizlere. Az sonra sizin için güzel bir şarkı da çalacağız.
Bir diğer doğru cevap da Balıkesir'den Hülya Ayaz'dan geldi. Balıkesir'e de sevgiler, selamlar. Ankara'dan İzmir'e seyahat ediyoruz diyor Kenan ve
Amca bir sana bak ya.
Hiç bakmıyor hiç.
Hanımlar selamlarını göndermişler.
Bir sana bak ya.
Kenan Bey ve Özlem Hanım'a da biz de sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim.
üç yüz metre sonra sağa dönün.
Evet.
Yolunuz da radyomuz da açık olsun. Dizimiz de doğru tahmin etmişler.
Aleykümselam Faruk Bey.
Mutlu İnsanlar Kenti.
Bir diğer doğru cevap da Anıl Bey'den geldi. Ayrıca e, sıradaki şarkı da eşim Meltem'e gelsin diyor. Hemen gönderiyoruz. Sivas'tan Ravza Nur da sevgi ve selamlarını göndermiş.
Işıklama nasıl Şafak?
Çok teşekkür ediyoruz.
Ha?
Büyük bir keyifle dinliyoruz her gün diyor.
Işıklara bakalım. Resim yerleştirmişler hep.
E, dizimizde doğru tahmin etmişler. Tebrikler. Evet, şimdi sıradaki şarkı bize kulak veren tüm dinleyenlerimize gelsin o zaman. Nuray söylüyor.
Sağa dönün. Ardından hedefiniz solda kalacak.
Şurada bir yerde.
Hmm.
Hedefiniz soldadır.
Aa, burası.
Hmm. Yani şöyle çek de.
Şurada sol tarafta yer olacak arabada. Burada da yer var. Ben internetten baktım. Burası. Evet beyler.
Evet, Kırklareli'ne geldik.
Geçmiş olsun.
Bizi izleyen herkese selamlar. Burası Kırklareli, Kırklareli. Edirne'den buraya geldik.
Evet. Evet.
Allah izin verirse yarın Çanakkale'ye gideceğiz Faruk. Hadi hayırlı akşamlar.